Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Diyarların birinde bir padişahın genç bir oğlu yaşarmış. Bu genç padişahın oğlu bir çeşme yaptırmış. Çeşmenin musluğundan birinden bal, diğerinden yağ akarmış. Bir gün yaşlı bir teyze tabağına yağını doldurmuş evine giderken padişahın oğlu yanlışlıkla tabağa dokunmuş. Tabak yere düşmüş ve paramparça olmuş. Yaşlı teyze birden padişahın oğluna "İnşallah limon kızı bulamazsın" diye söylenmiş. Padişahın oğlu da o günden sonra limon kızı kim olduğunu çok merak etmiş ve babasından izin alarak onu aramaya gitmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş ve bir yolda bir yaşlı amcaya rastlamış. Yaşlı amcaya demiş ki, ben limon kızı arıyorum, biliyor musun yerini? Yaşlı amca da ben sana tarif ederim demiş. Ve başlamış tarif etmeye. Görüyor musun şu uzaktaki dağı? İşte tam onun arkasına gideceksin. Ve orada karşına bir gül bahçesi çıkacak. Gülleri önce sulayacaksın, sonra koklayacaksın. Arkasından bir at ile köpek göreceksin.